Denizdeyim. Türk polisi her zaman atasının izinde, durmadan yorulmadan milletin hizmetinde. Yurtta sulh, cihanda sulh, amacımız her işte. Türk övün, çalış, güven, bekleyenim var işte. Ben anneyim, ben babayım, ben de insanım. Benim de bekleyenim var evimde kanımdan canım. Geride bıraktıklarım Allah'a emanet olsun. Alarm siren sesi bizde saat denen kavramın. Bu topraklar korunuyor şehidimin kanıyla. Kimi gazi oldu, kimi siper etti canıyla. Ben yörüyüm, ben dadaşım, ben seymenim, ben efe. Polis ve halk beraber yürümeliyiz el ele.